Merhaba arkadaşlar. Krallar Karması adı altında Türkiye geneli yapılan ikinci TYT denemesindeki geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. Bu Krallar Karması dediğimiz denemenin içerisinde acil, aktif, BES yayınları, bilgi sarmalı, çap yayınları, ENS, merkez yayınları, hız ve renk, yayın denizi gibi tanınmış popüler yayınlardan alınan, hazırlanmış bir deneme. 31. sorumuz. Şekil 1'de verilen ABC üçgeni biçimindeki kağıt BD boyunca katlandığında A noktası gördüğünüz gibi aynı doğrultu üzerine gelmiş. O zaman katlanmışı biz her zaman ne yapıyorduk? Geri açıyorduk. Ve kat izi her zaman nedir? Diktir. Şu şuraya eşit. Bu da buna aynı zamanda buraya da açıortay diyebiliyorduk. Peki şu açı x ise o zaman burası da nedir? X'tir. Şurası da y'dir. O zaman 2 iç 1 dıştan x kime eşittir? Y artı 20'ye eşittir. Ve şekil 2'de BA üstü şu BDC üçgeninin B köşesine ait açıortayıymış. O zaman açıortaysa şu açıda 20'dir. Şurası ne yapar? 40, 90, Y'ye 50 kalır. Y 50 ise X ne olur? 70. 3Y ne yapar? 150. 2X ne yapar? 140. Fark nedir? 10. 32. sorumuz. Şekil 1'de verilen ABC ve DEF üçgeni biçimdeki şeffaf plastikler D ile C, B ile E köşeleri yani bir kenar çakışacak şekilde şekil 2'deki gibi üst üste konmuş. AB, AC eşit veriliyor. AB, AC'ye. Şu ikizkenar. Bu da eski bir üniversite sorusunun benzeri. Kırmızı, şekil 1'deki kırmızı renkli plastiğin kapladığı alan sarı renkli plastiğin iki katıymış. 2. Şekil 2'de turuncu ve turuncu renkli bölgenin kapladığı alanın sarı ve kırmızı bölgelerin kapladığı alana oranı isteniyor. Şu rengimizi değiştirelim.
Şimdi ikizkenar olduğu için şöyle dik çekiyorum. Taban ne yapacaktır? 2'ye bölecektir. Şunu da söyleyelim arkadaşlar. Madem birer kenarları aynı, o zaman alanlar 1'e 2 ise yükseklikler nedir? 1'e 2'dir. Ben 2H'a 4H demek istiyorum. Çünkü şuraya 2H dediğim takdirde şurası da orta tabandan H olacaktır. İkizkenar olduğu için tabanı da 2'ye bölecektir. Üstte ne kalacaktır? 3H. Şu kelebeği gördünüz mü? Şuradaki kelebek. Kaça kaç? 2'ye 3. 2K, 3K. Diğer tarafta 2M, 2M, bu da 3M'dir. Şimdi şurası 5M ise burası da 5M'dir. Yani şöyle dik çekmişiz. Tabii ki şunu da eşit bölecektir. Ona gerek var mı? Var. Evet. Şimdi arkadaşlar şuraya 2 büyük A diyorum. 2M'nin önüne. Şurası ne olacaktır? Turuncu. 5, 3 daha 8A. Şurası yine 2B'ye 3B değil mi? Kelebekte. 2B'nin önünde 8A varsa 1B'nin önünde 4, 3B 12. Kırmızı bölgeyi de bulmuş olduk. Şimdi turuncu bölge kaç? 8. Sarı kırmızı kaç? 14. 4 bölü 7. 33. soru. B köşesindeki açısı 90 olan ABC üçgeni biçiminde bir üçgen çizelim. B köşesi 90. A, B, C. BC üzerinde bir D eleman BC alalım. AD'yi çizelim.
Sonra AC üzerinde bir E noktası alalım. CE de E biraz büyük olacak. CE büyük olacak. Şurada. 2K K olacak şekilde. Sonra EF AD dik olacak. Şekilde bir dik çekelim. EF AD dik olacak. AD CD eşitmiş. AD CD eşitse burası alfa ise demek burası da alfadır. AB'de 24 veriliyor. Şimdi arkadaşlar şuraya alfa alfa dedik. Bu da eski üniversite sorusu zaten. Alfa 90, şuraya beta diyorum. Alfa 90, şurası da komple ne oluyor? Beta, en büyük üçgenin A açısı. Şuradaki üçgen alfa beta 90, en büyük üçgen alfa beta 90, yani benzer. 90'ın karşısında küçükte kim var? K. Büyükte 90'ın karşısında kim var? 3K. Benzerlik 1'e 3. Küçükte alfanın karşısında kim var? X. Zaten EF'yi arıyorum. Büyükte alfanın karşısında kim var? 24. K'lar gitti. X eşittir buradan 8 bulunur. 34. Birim kareli karelerden oluşturulmuş bir kağıt görüyorsunuz. Şekil 1'de A, B, C, D noktaları var. Sonra bu kağıt 90 derece kıvrılıyor. Şekil 2'deki konuma getiriliyor. A ile C arasında A ve C noktalarının yeni konumları A üstü C üstü oluyor. Şimdi şöyle biz neyi arıyoruz? A üstü B. Şurayı arıyoruz. Şurası. Yani şöyle büyütelim arkadaşlar. Daha rahat görün. 90 derece olduğuna göre şurası 90'dır. Şu kaç? 3. Yukarı doğru kaç var? 4. O zaman bu nedir? 5. Bunu bulduk. C üstü D. Şurası. Onu da nasıl bulacağız? Böyle yere doğru ineceğiz. Zeminden de buraya geleceğiz. Burası 90. Peki o indiğimiz yerden D'ye uzaklık nedir? Onda şöyle bir Pisagor yerde var. 2, 4, 2 kök 5. Şurası zaten 1, 2, 3, 4. 4'ün karesi 16. 2 kök 5'in karesi 20. 36'dan 6. 5 daha 11.
35. sorumuz çokgen sorusu. Şekil 1'de verilen çevresi 72, yani bir kenarı 12 olan bir altıgen. KC doğrusu boyunca kesilip iki parçaya ayrılıyor. Büyük parçanın alanı küçük parçanın iki katı oluyormuş. Dolayısıyla 1 numaralı parçanın çevresi 2 numaralı parçanın çevresinden ne kadar fazladır? Şimdi şöyle büyüttük. Şunu parçaladım. Şöyle parçaladım. Şöyle de parçaladım. Şurası A ise şurası 2A'dır. Yamukta. Çünkü burası 24 ise 12 ise en uzun kenar 24. O yamuğun köşegeni altı üstü 1'e 2 ise alanları da 1'e 2'dir. Çünkü yüksekleri aynı. Peki alttaki şu parça da A değil midir? FAC de nedir? O da 2A'dır. EFC eşit. Şimdi şuraya B diyorum. Burası da ne olur? 2A eksi B olur. Doğru mu? Doğru. Şimdi diyor ki 2 kat diyor. Büyük parçanın alanı nedir? Büyük parçanın alanı 2, 4, 5A. Eksi B. 2A, 2B. Küçük parçanın alanının 2 katı. A'yı karşıya attık. 3A, 3B. A eşittir B çıktı. Yani şurası da A, şurası da A çıktı yani. Yani şöyle birbirini eşit kesiyormuş. Yani buralar nedir o zaman? 6 6'dır. Şimdi büyük parçanın çevresi. Şunla şu birbirini götürsün. Şunda da şu birbirini götürsün. Şurası kaç? 18. Şurası da 6. Ne kadar fazla? Demek ki 12 fazlaymış. 36. soru. Dikdörtgen şeklinde özdeş iki levha düz bir zeminde aşağıdaki gibi konuyor. Sağdaki dikdörtgen K noktası etrafında döndürülüyor. N noktası diğer şekle değiyor. BN üstü 6 veriliyor.
Şurası 6. N üstü C 9. Yani 15'miş. Kısa kenar. M noktasının zemine uzaklığı son duruma göre 14 santimetre artmış. Yani arkadaşlar şöyle M noktasına bir paralel çektim. M noktasının konumu ilk durumda kaç arkadaşlar? Şurası değil miydi? Yani 15'ti. 14 arttıysa ne olacaktır? Bunun yeri olan, M'nin yeri olan uzaklığı 29 olmuş oldu. Onu tam oradan aşağı çizmiyorum bozulmasın diye. Tam L'den geçen bir doğru çiziyorum. Şöyle bir şey, benzerlik yapacağım. Peki özdeş levhalardan birinin çevresi aranıyor. Yani uzun kenarı bulmam lazım. Şurası 90. Buralar hep 90. Şurası 15. 9, 12, 15. Alfa, beta, alfa, beta, alfa, beta. Şu karşılıklı şunlar eş. Beta'nın karşısı 9, beta'nın karşısı 9. Aşağı ne kaldı? 20. Bu da 9, 12, 15. Şimdi şu üçgenlerde sağdaki soldakiler benzer değil mi arkadaşlar? Şuraya x deyin. Beta'nın karşısı 9, beta'nın karşısı x, alfanın karşısı 12, alfanın karşısı 20. 4'e böldük 3, 4'e böldük 5, 3, 15. 15, 20, 25 üçgeniymiş. 15, 25 tane yapar 40. 40 tane yapar 80. Bir levhanın çevresi. 37. soru. Şekil 1'de yüksekliği 7,5 cm olan iki adet ikizkenar üçgen. Eş. 7,5. Bunlar orta noktalardan geçecek şekilde kesiliyormuş. Şöyle. Sonra birleştirip yandaki gibi bir dikdörtgen yapılıyormuş. Yamuklardan birinin alanı 60'mış. Dikdörtgenin köşegen uzunluğu isteniyor. Şimdi üstteki kenarlara AA, alttaki kenarlara BB diyelim. Şurası A'dır. Şuralarda AA'dır. B nerede? Şuralar.
Yükseklik 7,5. Demek ki burası kaçtır arkadaşlar? 2 tane 7,5, 15. Şimdi yamuklardan birinin alanı 65. Şöyle AA dedik. Şuraya da BB dedik. 2A artı 2B bölü 2 çarpı yükseklik 15 bölü 2 eşittir kaç olacak? 60. A artı B, şu yukarı yazalım. 15 bölü 2 60. Şu 4 katı 8. A artı B 8. Dikdörtgenin kısa kenarını 8 bulduk. Köşegen uzunluğu isteniyor. 8, 15, 17'de köşegen uzunluğu. 38. soru. Şekil 1'de kare ve dikdörtgen biçiminde parçalardan oluşan tablo, şekil 2'deki gibi hiç boşluk kalmadan birleştirilince büyük bir kare elde ediliyor. Dikdörtgen parçaların alanları 15'e 18. Şimdi şu 15 olsun. Şu da 18 olsun. Büyük olan. A diyelim, B diyelim. A diyelim, B diyelim. O zaman bu üstteki B, B, B olacak kare. Sonra şurası A olacak. A artı B. Burası da A artı B. Şimdi bu 18. A çarpı A artı B 18. Şu 15'ti. Yani AB. A kare artı AB eşittir 18. AB 15, A kare 3, A kök 3. A kök 3 ise koy yerine, A yerine B 5 kök 3 bulunur. Kare biçimindeki parçanın çevresi. Yani bunun bir kenarı 5 kök 3. 4 kere 5 20 kök 3 bulunmuş olur çevresi. 39. soru. Taban alanları 4 birim kare, hacimleri 20 olan kare dik prizma biçiminde özdeş iki blok herhangi iki yüzü tamamen çakışacak biçimde birleştirilerek elde edilen bir cisim var. İki farklı köşesi en az uzaklık seçildiğinde bu elde edilecek bu cisimlerin farklı iki köşesi birbirine en uzak olanı seçildiğinde bu uzaklık kaçtır? O zaman üst üste koyacağız.
Şu bir tanesi olsun. Özdeş olduğu için bundan bir tane daha koyalım. Evet. Taban alanı 4 ise o zaman bir kenar 2'dir. Hacmini vermiş. Taban alanı çarpı yükseklik hacmi veriyor. Taban 4, yükseklik ne olacak o zaman? 5 olacak. Elde edilecek bu cismin en uzak iki köşesi. Mesela şurası. Bunu da yerden şöyle götürürsem orada bir dik üçgen elde ettim. 2, 2, 2 kök 2. Şurası da kaç? 10. 10'un karesi 100, 108. Kök 108. 36 çarpı 3'ten 6 kök 3 bulunmuş olur. 40. ve son sorumuz arkadaşlar. Birer yüzleri çakışacak şekilde iki kare prizma birleştirilerek bir küp elde ediliyor. Bu prizmalardan yeşil renkli olanın hacmi, kırmızı renkli olanın hacminin oranı 2/3. Şimdi kırmızı renklinin tabanı şurası. Diğerinin de tam karşı. Tabanları aynı değil mi? Tabanları aynı. Hacimleri 2'ye 3 ise demek ki yükseklikleri 2'ye 3 olacak. Yani şurası yeşilin yüksekliği, şurası da kırmızının yüksekliği 2'ye 3 diyebilirim. Oran olduğu için bir daha bilinmeyen vermenize gerek yok. Bir kenarı 5 olsun o zaman. 5, 3, 2. Ve son durumda yeşil renkli prizmanın yüzey alanı. Şu soldaki yüksekliği 2 olan, tabanında 5, 5 olan prizmanın yüzey alanı. Alt taban kaç? Alt taban üst taban 25, 25, 50. 2 kere 5 10, 4 tanesi 40. 90. Şu kırmızıyı bulalım. Kırmızının altı üstü kaç? O da 50. Şurası 15. Şu bölge. 4 tane var. 60. 110. Oranlarsak ne yapar? 9 bölü 11 bulunmuş olur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.